Birlikte PES oynuyoruz. Hadi başlayalım. Açıldı. Şöyle 2 dakika şuraya alayım. Heh, tamamdır. 10 para geldi. Phil Foden. Güzel. Şunu şuraya koyalım. Başlayalım. Tekrar tekrar oynayalım. Bu yolculuk karesine ulaşırsa sona ereriz. Ben ne bastım şu an? Ha. Ay burada bir tane o mavi şeyden verirsin artık ya. Sürpriz kutusu. Olmadı maalesef. Görevler. Tamam. Bastık. Aldım. Phil Foden geldi. Arkadaşlar yeni başladım. Tabii ki de size video çekmek için geliştireceğim. Olacak şimdi. Tümünü alamazsın dedi. Basıyorum basıyorum olmuyor. 67 oldu. Şimdi kaldırmış abi. Yeni başladığım için böyle arkadaşlar. <laughs> Fener benim adıma. Şöyle kadro. Phil Foden forvet oldu. Sol bek değil miydi abi? Maç. Futbol Ligi. Maça git. Manchester United 2249 gel.
Ben şey istemiyorum abi. Ben formamı siz bu formayı alın. Ben bu formayı alacağım çünkü ben beyaz sevmiyorum ben. Yani bu Galatasaray'ın forması daha iyi. Başlatalım. Kadrom böyle. Yeni başladığım için böyle oldu. Tabii ki de zamanla gelişeceğim. O da zamanla. Şarkı hoşuma gitti. Dominic Guerrero.
And welcome to today's match.
Başlıyoruz. Şöyle oyunu oynuyorum. O yüzden böyle oluyor. Heh, şimdi daha iyi. Ekran daha iyi oldu. Aha sekti. Lionel Messi pası ver. Ha. Alexander Arnold Real Madrid'e gitti. Oyarzabal. Oyarzabal. İşte bu. Oyarzabal. Mikel Oyarzabal. Nerede oynuyor bu? Nerede oynuyor bu? Hiçbir şey anlamadım nerede oynuyor. Ağlama. Sana 3-2.
Scorer for Galatasaray 9 minutes is number 18, Mikel Oyarzabal.
Şimdi geçelim. Şöyle golü izleyelim. Oyarzabal. Sol sol bir gol. İşte bu kadar. FIFA videosu da gelecek tabii ki. Phil Foden topu alamadı. Maldovini. Seso. Phil Foden. Verdi pasını Oyarzabal. Oyarzabal dağlara taşlara gönderdi topu. Dağlara taşlara topu. Siz diyorsunuz nasıl oynuyorsunuz? Ben telefonu bir yere sabitliyorum. Öyle oynuyorum. Yoksa ben öyle oynayamam. Ben genellikle oyunlarda öyle oynuyorum. Lionel Messi. Lionel Messi. Forvet diye biliyordum ama ben sol bek çıktı. İyi sol bek diyorum. Sol bek sol kanat çıktı. Faligo. Faligo Moldovino bırakmadı. Diğer Moldovino aldı. Seydugo arkadaşlar okuyamıyorum. Humingson. Phil Foden. Pası verdi Oyarzabal. Oyarzabal. Oyarzabal, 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 al, al, al. Mauro, Emanuel Icardi. Oyarzabal, Oyarzabal, Oyarzabal. Oğlum ben bu kadroyla bile şampiyon olurum lan. <laughs> Tabii ki de bu kadroda şampiyon olurum abi. İçinde Heung-min Son var, Messi var, Phil Foden var. Yani gerçek hayatta böyle oyuncular olsaydı, yani Galatasaray'da oynasaydı bile şampiyonduk. Ahmet Kutucu Galatasaray'da arkadaşlar. Keltoş. Ya dur kamera sen. Kameranın hatırına yapıyorum da kameranın hatırına. Mario Gimenez. Oyarzabal koşuyor. Alamadı topu. Lionel Messi. Robertson. Robertson topu aldı. Akanji. Top sekti ama yine de Galatasaray'da. Yine Galatasaray'da. Pası verdi. Top yanlış yere gitti. Moldoveanu. Çok kasıyor şu an. Acayip kasıyor. Moldoveanu tekrardan topu aldı. Moldoveanu. Nasıl atamazsın onu? Onu ben bile atarım ya. Onu ben bile atarım ya. Şimdi görüşürüz böyle.